Şu andaki bu yapacağım konuşmalar tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Daha önce paylaştığımız üzere yirmi dokuz Ekim'de inşallahurrahman Gazze'li kardeşlerimizin yanına gideceğiz. Sizlerden gelen hayırları, sizlerden gelen yardımları Gazze'li kardeşlerimize ulaştıracağız. Programımız hakkında e, bilgi vermek için zaten şu bu konuşmayı yapıyorum. Arkadaşlar orada biz irtibatı yaptık. Şimdi maalesef çok yorum geliyor. İşte Gazze'ye nasıl gireceksiniz? İç... Arkadaşım bak, biz Gazze'nin içinde Instagram sayfamızda, Facebook sayfamızda, TikTok sayfamızda, <coughs> YouTube sayfamızda Gazze'nin içinde bugüne kadar dağıttığımız en az elli altmış bin kişilik en az yemek videoları duruyor. beş yüz altı yüz ton belki de daha fazla dağıttığımız su videoları duruyor. Tankerle hepsi duruyor. Duruyor. Hala diyor ki Gazze'de nasıl diyor dağıtıyoruz? Gazze'de bu işleri nasıl yapıyoruz? Abi video var, daha ne yapayım? Beni buna zorluyorsunuz yani. Ondan sonra beni seven kardeşler diyor ki hoca diyor niye açıklama gereği diyorsun? Ya ben açıklama gereği diyorum ya, insanlar bizi yani günah girmesin, hakkımıza kötü konuşmasın derdim bu ya. Niye günahımı alsınlar? Günahımı alıyorlar. Gazze'ye devlet giremiyor, sen nasıl giriyorsun? Ya mübarek adam yazıyor da kocaman Emri Bil Maruf Derneği logosu var. Yemek dağıtıyor. Adamlar orada enkazların arasında ya. Çadırların arasında dağıtıyorlar. Daha ne yapalım? Velhasılı kelam. Mevzuyu anlatayım. Oradaki programımızı anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi inşallah rahman, bak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu, çoğu maalesef bütün Filistin'i tamamen enkaz halinde zannediyor. Hayır. Filistin'de bir tek bombayı bırak, bir tek kurşun atılmayan yerler var. Ve normal günlük rutin hayatına devam edenler var. Ama çoğu Müslümanın bundan haberi yok. Çoğu Müslüman zannediyor ki tamamen orası şey dümdüz olmuş. Şöyle örnek verelim. Biliyorsunuz arkadaşlar e, Türkiye'de bir hendek operasyonları oldu değil mi? He, Diyarbakır'da hendek operasyonları oldu. Dışarıda dış basında nasıl gösterdiler? Türkiye'de savaş var gibi gösterdiler değil mi? Herkes ne zannetti? Türkiye'nin tamamında savaş var, Türkiye'ye gitmeyin olarak gösterdiler. Halbuki o hendek operasyonu nasıldı? Bir mahalledeydi. Belki bir iki mahallede. Aynı şekilde Filistin'de, bak Filistin diyorum, genel konuşuyorum. Batı Şeria'da, Kudüs'te, Ramallah'ta ve Gazze'nin bazı yerlerinde de tek bir kurşun atılmayan yerler var. Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Biz Allah Celle Celle'nin izniyle hiç sıkıntı olmayan bölgelere gideceğiz. İyi de şimdi diyor ki niye içeri girmiyoruz? Ya içeride zaten bu işi yapıyoruz biz. İçeride zaten Gazze'nin içinde dedim, bir daha söylüyorum, dağıtılıyor. Biz kendimiz dağıtabileceğimiz şekilde hastanelere gideceğiz. Oradaki eli kopan, bacağı kopan Gazze'li kardeşlerimizi hastanelerde ziyaret edeceğiz. Onlara işte ilaç olsun, maddi anlamda destek vereceğiz.
Ve aileleri toplayacağız. Lokantalara. Orada bir daha söyleyeyim bak, yiyecek yerler var. Lokantalara toplayacağız ailelere. Oradaki ailelere inşallah yemekler yedireceğiz ve onlara harçlıkları vereceğiz. Onun haricinde ev ziyaretleri yapacağız. Özellikle haberini aldım. Bir tane çocuk varmış. Ne anası kalmış ne babası kalmış. Tek başına yetim bir kardeşimiz. Babaannesi mi bir yakını bakıyormuş ona. İnşallah, yani yanlış hatırlamıyorsam da bazı uzuvlarında sanki kaybetmiş diye aklımda kalmış. Onu ziyaret edeceğiz. Bak programımızı söylüyorum. Onun haricinde Gazze'nin içinde de yine o enkazların arasında da yemekler dağıtılacak. Sular dağıtılacak. Aynı. Devam. Zaten hepsini paylaşacağız. Hepsini zaten paylaşıyoruz. Zaten Allah Celle Celaluhu biz gereken şeyleri yapıyoruz. Ya Allah aşkına. Geçen bir tanesi yazmış. Bunları diyor nereden bileceğiz diyor dağıttığınızı diyor. Yazmış. Bizim derneğin şeyine. Hemen arkadaşlar da Gazze'de yaptığımız bütün faaliyetlerin videolarını atıyor. Herif tık yok. Ne oldu? Konuşuyordun az önce. Az önce uçuyordun. Hani kardeşim nerede dağıtıyorsunuz göremedik. E, videoları görünce niye cevap vermiyorsun? He niye Allah razı olsun demiyorsun? Ben yanılmışım niye demiyorsun? Ben size iftira attım, ben yalan söyledim niye demiyorsun? Demezler çünkü işlerine gelmiyor. Arada da bunlara lafımı söyleyeyim çünkü içime dert oluyor. Bugüne kadar binlerce Gazze'li kardeşimize, Filistinli kardeşimize destek olmuşuz. Tabii hayırsever kardeşlerimizin desteği burada çok önemli. Allah için destek veren kardeşlerimiz çok. Ama bize söylenen de şu var kardeşler, onu da söyleyelim. Orada acayip diyor, her şey çok pahalı diyorlar. Gerçekten öyle. Şu anda mesela bizim bu deprem zamanı maalesef bir liralık bilmem ne on lira yirmi lira satan tipler orada da varmış. Maalesef. Diyorlar ki hani burada şimdi oradan getireceğiniz para diyor belki Türkiye'de bin tane aileyi doyurur ama diyor burada yüz tane aileyi doyurur. Niye? Her şey diyor acayip ateş pahası diyor. Kullanıyorlar diyor maalesef. Yapacak bir şey yok abi, ben ne yapayım? Ben sıradan bir vatandaşım. Adamların devletine, milletine müdahale edecek halim yok. Biz de onların taleplerine göre onlara destek olacağız. Bir daha söylüyorum. Hastanelere gideceğiz. Yaralı kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz. Videolarını atacağız. Videoları da atacağız. Videoları da atacağız. Hala soruyorlar. Yemekler yedireceğiz. Ailelerle buluşacağız. Onlara maddi destekle bulunacağız. Allah Celle Celaluhu program elhamdülillah hazır. Ben bu detayları niye verdim? Hiç görmeyen belki bir kardeşimiz görür bu videoyu. Ben de Gazze'li kardeşlerime destek olmak istiyorum dersen kardeşim, sıfır beş yüz otuz yüz seksen yetmiş otuz dört'e WhatsApp üzerinden mesaj atın. Arkadaşlar maalesef şunu da söyleyeyim. Kardeşler bize söylüyor. Sürekli arayanlar oluyormuş. Arkadaşlar sürekli ararsanız hat meşgul çalar zaten. WhatsApp üzerinden mesaj atın diye ısrarla söylüyoruz. Bak WhatsApp üzerinden mesaj atın. Dönülür. İlla ki dönüş yapılır. E kardeşim diyor yarım saattir dönen yok. Ya mübarek adam bir tek sen mesaj atmıyorsun ki. Sıra sıra mesajlara bakılıyor zaten. Biraz geç cevap verince hemen isyan ediyormuş bazı hayırsever kardeşlerimiz. Gerek yok. Bekle. Zaten yirmi dokuzunda gideceğiz. Daha bu kaç gün var? sekiz gün var daha. Ya sekiz gün Allah Celle Celaluhu'nun izniyle sen her türlü ulaşırsın bize. İnşallah yardımını da desteğini de ulaştırırsın. Biz de sizlerden gelen hayırları, yardımları Gazze'li kardeşlerimize ulaştıracağız inşallah. Bir daha söylüyorum. Savaşın yoğun olduğu yerlerde içerideki ekipteki arkadaşlarımız yemek ve su. Biz de inşallah sakin, normal hayatın yaşandığı yerlerde Gazze'li kardeşlerimize inşallah desteklerimizi yapacağız. Çünkü ben şundan da eminim. Hoca ne oldu? Gittin de bomba bomba yok diyecekler yani. Kesin derler. Ne oldu? Bir Yahudi askeri göremedik. Hani sen orada rahat rahat geziyorsun diyecek. <laughs> Ne abi bombaya kafa atmaya gitmiyorum ben abi. Ölmeye niyetli olsam ben bu hayrı toplamam ki. Ben oraya sapasağlam gideyim ki oradaki ihtiyaç sahiplerinin işini göreyim ki sapasağlam geri geleyim. Bir daha gidelim. Bir daha yapalım programları. Ama işte dedim ya maalesef yani kötü zihniyetli insan çok. Rabbim Celle Celaluhu bunların akıllarına, fikirlerine tez zamanda selamet versin. Amin. Amin. Yani dediğim gibi inşallah programımız belli. Ee, yirmi dokuz Ekim'de inşallah yola çıkacağız. Orada kardeşlerimize yetişebildiğimiz kadar. Şimdi şeye denk geldiği için Cuma gününe sohbete geri yetişmeye çalışacağım. Ama inşallah bir daha gidersek orada bir hafta inşallah İsmail'le beraber orada inşallah cephelere gireceğiz Allah Celle Celaluhu izniyle. Yani bu sefer bir bakalım ortam nasıl, mevzular nasıl, bir durumu görelim. Bundan sonraki sefere inşallah daha uzun uzun kalıp sizlerden gelen hayırları daha fazla kardeşlerimize İnşallahurrahman ulaştırmaya çalışacağız. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden hayır hasenat yapan ne kadar kardeşimiz varsa hepsinin birini bin eylesin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.